Ne haber?
Ha? Osman. Ne haber ablam ya? Ne yapıyorsun Osman'ım?
Bilmem. Normalim. Yani çok da iyi değilim aslında ya. Senden ne haber?
Evet. Yaren'e gittim bugün.
Vallahi.
Hı.
Kızgın değil mi bana hala? Nedir yani durum? Yapma. Mafiş diyorsun.
Biraz yani de. Yani aslında...
Dikkat dikkat!
O ne lan?
Mahallemiz eşrafından Hayati Yana Yatmaz ile Yaren Kepez'in nişanları Perşembe akşamı saat tam sekizde Gülbahçe Düğün Salonu'nda cümle eş dost akrabalar davetlidir. Duyurulur.
Görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi ya? Ya beni bana bırakmıyorlar ya. Ya şeytan diyor ki git şu arabanın önünü kes, cam, çerçeve, lastik yap.
Abla Osman. Ay Osman bak şu an test anı. Şu an sağduyu zamanı. Ablam.
Asla o şeytana uymuyorsun. Sağduyu. Osman sağduyu. Ablam gözünü seveyim kışkırtmak için bilerek yapıyor ya.
Bilerek yapıyor tabii ya. Böyle benim sinirimi oynatmak için bilerek adam tutmuş, çığırtkan tutmuş adi şerefsiz adam ya.
E tam sen de geliyorsun oyuna. Lütfen ablam bak.
İyi tamam ben gidiyorum.
Ne, nereye gidiyorsun?
Daraldım. Kafada atacağım biraz ya.
Tamam Osman ya bekle ya. Ben de geliyorum beraber dağıtalım kafanı. Bak gitme bir yere. Gitme bir yere geldim.
Gel anasını satayım dağıtalım be.
Hayati Yana Yatmaz ile Yaren Kepez'in nişanları Perşembe akşamı tam sekizde Gülbahçe Düğün Salonu'nda. Cümle eş dost, akraba ve arkadaşlar bu nişana davetlidir. Duyurulur.
Ben sizin egzozunuzu tıkayım da görün bakalım.
Geç. Bak Osman'ı falan gördünüz bir yerde sesi kökleyin. Tamam mı? Hiç acımayın.
Kudursun.
Aslanlar.
Hadi aslanlar. Hadi göreyim size.
Abi bu çok güzel bir hareket oldu. Abi bu çok kral bir hareket oldu. Osman var ya kahrından yataklara düşecek, yataklara.
Uf, delirsin hurdacı, delirsin.
Ne oluyor lan?
Anlamadım ki abi.
Boğdunuz mu oğlum arabayı?
Yok abi ne bombası? Bir vurdursak mı?
Neyse. Yokuş aşağı zaten. Gel Ömer. Haydi. Haydi.
Haydi hop.
Hop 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 hop. Abi. Kim soktu lan bunu egzoza? Kim soktu bunu bu arabanın egzozuna? Kim soktuysa delikanlı gibi çıksın. Abi tabii ya, tabii ya.
Ulan velet.
Tüme zamandır oğlum Memo. Zor yakalarsınız siz beni.
Yine mi sen? Velet!